Evet arkadaşlar, şu anki yapacağımız eğitim çok çok mühim bir eğitim. Belki bazıları için tekrarlama olabilir ama biliyorsunuz network zaten her zaman tekrarlamadan meydana gelen ve sizi bir lider haline getiren bir sistem. Onun için tekrarlamak her zaman güzel ve eğitici oluyor. Fakat yeni arkadaşlarımız için de çok çok mühim enformasyonları burada aktarmaya çalışıyoruz. Çünkü bunlara dikkat edilmezse arkadaşlarımız belki bazı ciroları oluştururlar fakat bir eksik verilen bir bilgiden dolayı belki çek garantilerini yapamazlar, primlerini alamazlar. O da çok zor durumlar oluşturuyor. Onun için bunlar hiç olmaması için bu YouTube kanalımızda inşallah hep beraber bu konuları işlemiş olacağız. Ee, en eski liderlerimizden e, Gülgün Hanım e, geçen Abant seminerinde dedi ki ben hiçbir şeyi anlamam. En kolay yol altı yüz puan şahsi ciro. Burada gördüğünüz gibi yani P M'e başlayıp hemen altı yüz puan ciro yapan ve bunu her ay yapan kişi her zaman menajer olup ve bu şekilde de çek garantisini oluşturmuş oluyor. Çünkü öteki modellerde e, bazı e, gelişmeler, işte first line'larınızda bazı cirolar yapması gerekiyor. Onlara zaten geçeceğiz. Ama şahsi olarak alışveriş yapıp e, etrafında ürün kullanıcısı oluşturan insanlar zaten altı yüzü bırakın bin, bin iki yüz, bin beş yüz, iki bin, iki bin beş yüz puan, hatta beş bin puan şahsi ciro yapan insanlar artık Almanya'da olduğu gibi Türkiye'de de oluşacak. Onun için ilk etapta bizim için e, sihirli sayı altı yüz puan. altı yüz puana ulaşan kişi her zaman menajerdir ve kendi ekibinde oluşan insanlardan prim alır. Bu bir sefer en basiti ve e, satış konusunda hiçbir zorluk çekmeyen insanlar için de en kolayı. Ama ilke sözümüzü hiç unutmuyoruz. Zaten satışa yönelik e, başlarsak ilk etapta evvela bir kendimizi inandırmamız lazım. Ürünleri kullanıp şahsen onların bizim vücudumuzda hangi değişiklikler oluşturduğunu gördüğümüz zaman, o zaman büyük bir heyecanla onları başkalarına anlattığımız zaman kullanıcılar oluşur ve memnun kullanıcılar, memnun müşteriler neydi? En iyi satıcılardı. Bu şekilde ağınızı kurarsanız hiçbir zaman başınız ağrımaz. Çünkü insanlar belki aktif işi yapmasa bile aktif kullanıcı kalır. Bu da sizin için sağlam bir ekip demektir.
Evet, e, menajer konusunu ve menajerin, menajer olmanın avantajı ne olduğunu bir daha bir zincir şeklinde anlatmak istiyorum. Zaten bütün P M'le tanışmak, FitLine'le tanışmak iki nedenle olabilir. Birisi iş konusunda ilgi gösterir, birisi de ürün konusunda, e, ilgi gösterir. Müşteri memnunsa veya iş yapmak isteyen insan bu işi yapmak istiyorsa zaten müşteri statüsünden bir distribütör statüsüne geçebilmesi için zaten en az yüz puanlık bir alışta, yani ürün alışında bulunması lazım ki bunun yanında bir de bir form doldurarak, e, bu şekilde ancak distribütör olup artık ömür boyu yüzde yirmi iskonto avantajını kazanmış oluyor. Yani müşteri veya işi yapmak isteyen bir insan zaten yüz puanla, tabii ki daha hızlı başlamak isterse hemen altı yüz puan veya daha fazlasıyla da olabilir. Ama biz daha küçük yoldan başlayalım. Yani müşteri veya işi yapmak isteyen evvela bir ürünleri tanımak istiyor. Ne yapıyor? En az yüz puanlık ürün alıyor. Kendi de seçebilir. Bizim, e, ön, ona önerdiğimiz, e, H E S setimizi de tabii ki, e, kullanabilir. Bunu gördüğünüz gibi. Ve bu şekilde bu H E S setini alarak tam yüz puanla beraber distribütör oluyor, bağımsız distribütör ve ömür boyu şu yüzde yirmi indirim hakkını bir defa bir kazanmış oluyor. Ve sistemin içinde de işlemeye başlıyor. Fakat derse ki yüzde yirmi değil, ben daha fazla iskonto istiyorum. O zaman yüzde otuz alabilmesi için menajer olması gerekiyor. Menajer olmanın en kolay yolu da en az altı yüz puan şahsi ciro. Bunu bir daha vurgulamak istedim. Ha, bunun yanında yüzde kırklı indirimli paketlerimiz de olacak. Türkiye'de de olacak bunlar. Bunlar büyük akademilerde ve değişik, e, yaptığımız toplantılarda bunlar genel müdürlükten karar verilecek ve bazı ürünler için yüzde kırka, e, ulaşan iskontolar da tabii ki oluşacak. Bu gibi, e, avantajlar şahsi satış yapan insanlar için çok büyük bir avantaj. Düşünün siz, ben, e, euro olarak konuşuyorum. altmış euroya aldığınız bir, e, seti yüz euroya satıyorsunuz. kırk euro direktman elinizde kar kalıyor. Bu tabii büyük bir kazanç. Onun için herkes kendi şahsi isteklerine göre bu P M'in ehilleştirilmiş marketing sistemini kendine göre, e, kurabilir. E, kendinin, e, düşüncelerine göre oluşturabilir.
Evet, ikinci imkana gelelim arkadaşlar. İkinci imkan menajer olmak için şu şekilde olabilir. Siz yüz puanlık taahhütlü, her zaman taahhütlüyü artık e, Türkiye'de herkese alıştırmak gerekir. Çünkü taahhütlü bir ağ kurarsanız bu yüz olabilir, yüz elli olabilir, bu iki yüz olabilir. Artık o insanın ihtiyacına göre. Yani benim için e, dışarıda aktif bu işi yapan bir insan en azından zaten ayda üç dört kutu Activize denettirerek bitirdiği için zaten dört tane Activize kutusu otuz bir puanla çarptığınız zaman zaten yüz yirmi puandan fazla yapıyor. Düşünürsek yanına bunun Basic ve Restorate düşünürsek zaten iki yüz puan çok normal dışarıda bu işi kurmak için Activize harcayan ve bunun yanında kendi ürünlerini kullanan insan için iki yüz puan çok normal bir puan. Ama diyelim ki yüz puandan arkadaşımız giriş yaptı ve hemen ilk ay o ay içinde iki tane hızlı start dediğimiz e, manager paketiyle iki insan kazandı P M'e. bir, iki. O zaman P M diyor ki bu da özel bir durum. Eğer iki tane hızlı startla manager kazanırsa bu arkadaşımız, o zaman o da sanki altı yüz puan yapmış gibi menajer primini, e, ve menajer olma hakkını, e, kazanıyor. Bu demektir ki birinci ay bunu yaptı, ikinci ay bunu yine yaptı. İki tane hızlı start. Ve bu şekilde ne olmuş oluyor? İkinci ayda dört tane hızlı start olmuş oluyor. Birinci aydan iki tanesi var. Bunlar tabii ki kendileri devam ediyorlar. Ve o bunların yanında önceden yaptığı şunların yanında iki tane yeni hızlı start yapıyor ikinci ayda. Ve bunları da yaptığı zaman yine o ikinci ayın içinde yine menajer olmuş oluyor. Ve bunların yaptıkları, e, yapılanmadan kendi, e, marketing cetveline göre, marketing plan cetveline göre primlerinin hakkını almış oluyor. Üçüncü ayda düşündüğümüz zaman zaten bu kişinin en az bir, iki, iki de ikinci ayda etti dört, iki de üçüncü ayda bu şekilde yapmış olsa bir insan üç ay içinde altı tane menajer kolu oluşturmuş olur. Çünkü bunlar hızlı start paketiyle ne olmuştu? Hepsi menajer olmuştu. Yani altı tane menajer oluşmuş olur. Fakat İlk girenler daha önce girdiği için onların da tabii ki aynı sponsorları gibi onlar da burada yapılanmalarına devam ederler. Normalinde aktif bir, e, çalışmada. Bu yeni girenler de onun için onlara daha ekip yapmadık. Onlar da yeni olduğu için. Şöyle bir şey düşündüğünüz zaman bu kişi tabii ki daha güzel olur. Bir lider her zaman söylediğini değil yaptığını ekip arkadaşları yaparlar. Bunun da şahsi cirosu normalde altı yüzün üzerinde olması en güzeli o olur. Ama diyelim ki yüz değil de yüz ile üç yüz arası yalnız Activize kullanımıyla zaten aktif bir danışman altı yüz yapmasa bile en az iki yüz üç yüz puanı yapar. Çünkü aynı önceden anlattığım gibi dört beş tane, üç ile beş tane kutu Activize zaten kullandırarak, e, harcanan bir, e, ürünümüz. Onun için yani yüz puan belki hesaplamak için çok kolay oluyor ama her zaman yüz puanın çok üstüne çıkıyoruz. Bu şekilde düşündüğümüz zaman zaten birinci ay iki tane yaptı, menajer oldu. Kendisi ikinci ayda iki eskisi vardı. İki tane de yeni hızlı startlan menajer kaydetti. Yine menajer statüsünde oluyor ve hepsinden prim alma hakkını kazanıyor. altı yüz puan yapmadığı halde kendisi. Ve burada üçüncü ayı düşünürsek eskiler, bir öncekiler ve yenileri düşündüğümüz zaman buradaki bütün yapılanmadan iki tane yine yeni hızlı start üçüncü ayda oluşturduğu için bütün bu yapılanmadan yine menajer haklarıyla beraber primleri kazanmış oluyor. Bu da yine özel bir durum. Bu tabii üç olabilir, dört olabilir. Burada zaten performans bonuslarını biliyorsunuz. Burada bir elli euro ilk için, ikincisi için yüz euro ve aynı ay içinde bir de üçüncü olduğunu düşünürsek yine yüz euro. Bu şekilde devam ediyor. O konuya girmiyorum. Onu ilk eğitimde zaten YouTube'da yapmıştık. Oradan bir daha izleyebilirsiniz. Bu ikinci formu. Yani bu şekilde de menajer olabilirsiniz. Ee, şimdi hemen üçüncü formuna geçiyoruz.